The newly elected
Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri Nils Muižnieks bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tartışılmaya başlanacak İç güvenlik yasa tasarısındaki önerileri kaygı verici bulduğunu belirten bir mesaj yayınladı.
E U countries plus Russia, Turkey, the Caucasus
Muižnieks, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilen yasa tasarısının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları ve kendi makamı tarafından ve kendi makamı tarafından geçtiğimiz yıllarda Türkiye hakkında alınan karar ve tavsiyelerin tersine polisin yetkilerini bağımsız kontrol mekanizması olmaksızın daha da artırdığı görüşünü ifade etti.
voice in human rights in the Council of Europe.
Tasarının polisin ateşli silah kullanma, gösteri dağıtma, zanlıları yakalama konusunda yetkilerinin genişletilmesinin yaşam, toplantı özgürlüğü ve özel yaşama saygı gibi hakların ihlallerinin de artması anlamına geleceğini dile getiren Muižnieks, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tasarıyı Avrupa ve uluslararası standartlar ışığında gözden geçirmesi çağrısında bulundu.
In human rights in the Council of Europe. Um,
Muižnieks, bu alanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihadı ve Avrupa İnsan Hakları Komiseri sıfatıyla Kasım iki bin on üçte yayımladığı Türkiye raporunun temel alınmasını istedi.
expert advice and assistance to governments, to national human rights bodies.